Kardeşler.
Ne yapıyorsun?
Bitti.
Bitti. Tamam, hadi arabayla oyna. Islak mendille arabayı mı kaldıracaksın?
Ama Ama ne araba.
Araba gitme, gitme, gitme. Şimdi siliyor musun? Ne yapıyorsun arabayı? Temizlik mi yapıyorsun? Ne Yiğido?
Bak.
Bakayım. Düştü.
Annem.
Efendim annem.
Baba kadar.
Kaldır hadi. Ne yapıyorsun sen orada? Arabayı mı temizliyorsun? Yere koy, yerde yap anneciğim, yerde yap.
Oh.
Düştü.
Hala takamadım baba.
Ne yaptın?
Hala takamadım.
Teşekkür ederim.
Ama takamadım.
Teşekkür ederim.
Anne.
Sen anneye hediye mi verdin? Hadi buraya gel oynayalım gel. Aslancığını getir. Hani aslan nerede aslan Yiğido? Kitap mı okuyalım? Tamam getir okuyalım. Hop. Hadi otur, otur okuyalım.
Ben oku.
<laughs> Hadi oku.
Ben oku.
Bunu mu okuyalım?
Okuma.
<laughs> Tamam.
Okudum.
Sen oku tamam.
A a a.
Tombiş Arı'yı mı okuyayım ben?
Oku. Ma dik dik. Bak. Burada hatta.
Ne varmış Tombiş Arı? Aman pardon, Cici Ciki ne yapıyormuş? Cik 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 yapmış. Yumurtadan çıkmış değil mi Ciki? Ciki yumurtadan çıkmış ve kardeşlerini bekliyormuş. Evet. Sonra ne yapmış Ciki? Çiftlikte dolaşmaya mı başlamış? Ne oldu? Kaybolmuş. Nereye kaybolmuş?
Bakın.
Bakayım. Ay bu kocaman gözler kiminmiş?
Benim.
Horoz Hürhür'ün.